Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine güzel bir bölgedeyiz. Böyle farklı bir noktaya geldik. Burada keşiflerimizi yaptık. Şöyle göstereyim. Ve her zaman olduğu gibi bize ait olan izleri aradık. Yani define izlerini. <laughs> Evet, define izlerine rastladık arkadaşlar. Bölgemizi şöyle göstereyim. Çok esrarengiz bir nokta. Sanki üst tarafı kale, alt tarafı kale surları gibi duruyor. Ve şurada bir mağara girişi var gibi. Şu kısımda arkadaşlar bir mağara girişi var da daha sonra kapatılmış gibi bir izlenimi var. Ve kayamızın üstlerine oyulmuş define işaretlerini şöyle bir gözden geçirelim. Hemen şurada bakın. Bakın burada bir oymamız mevcut. Evet. Hemen biraz yukarısında yine şurada ve şurada cep şeklinde bir oymamız mevcut. Ve şurası şöyle içeri doğru gidiyor. Görüyor musun? Burası mağara kapısıymış da kapatılmış gibi bir izlenim var. Bakın buralarda yine ileri doğru giden sunaklarımız var. Bakın, evet. Şu kısımda ve şu kısımda. Ve ana kaya olmasına rağmen alt zeminindeki toprak inanılmaz yumuşak. Bakın şurada da bir tane şöyle bir oymamız mevcut. Bakın. Burada yine şurada bir kısım var. Ve şurada şu kısmı görüyor musunuz? Sanki gözetleyen insan figürü var burada, değil mi? Şöyle biraz yukarı çıkayım. Bakalım ne göreceğiz. Bakın. İleri doğru giden bir mağara girişi.
Ve yukarıda da aynı şekilde. Yukarı biraz çıkamıyoruz çünkü bayağı dik. Şöyle şu kısım biraz geriden alabiliyor mu göstereyim. Şu göbek, gövde, şurası da kafa. Sanki gözetleyen bir insan figürü oluşturmuşlar. Evet, orayı da gördükten sonra biraz şöyle geri açıdan durayım ve daha net görmenizi sağlayayım. Gördünüz mü? Bakın orada kafası, gövdesi ve gözetleyen bir insan figürü mevcut. Hemen yanında da bir kapı şeklinde kısım mevcut. Yukarılarda da şöyle göstereyim. Şurada yine aynı şekilde açılmış bir kapı kısmımız mevcut. Buralarda bakın, şurada yine bir oymamız mevcut. Enteresan güzel bir nokta. Böylesi noktaları daha çok kim kullanıyordu arkadaşlar? Kim kullanıyordu? Eşkıyalar. Evet. Şuraya da bir göz atalım. Bakın. Evet. Çok şahane güzel bir nokta. Buranın alan taramasını yapacağım. Her zaman olduğu gibi alan taramam altında ve değerli de. Şu kasa şeklinden başlayalım. Kapı şeklinden pardon. Kapatılmış kapı şeklinin olduğu noktadan başlayalım. Yukarı aşağı olduğunu artık nasip diyelim. Oo. Evet, alan taramam aktif. Altında ve değerli de bir tarama yaptık. Aşağıya doğru. Hayır. Karşıya doğru. Yok. Yukarı doğru. Yukarı doğru mu? Evet. Yukarı doğru bir işaret verdi. Oo. Burası bayağı engebeli bir arazi olduğu için alan taramayı dengelemeye çalışıyorum. Evet, şu an dengeledim ve sinyalin olduğu noktaya doğru yöneldi. Sinyali buradan aldı. Bizi şaşırtmayan noktadan.
Evet, hiç şaşırmadık. Çünkü burada çok güzel bir insan figürü var. Hemen buranın boşluğuna da bakarak ikinci bir şekilde sağlamasını yapmak istiyorum. Alan taramın boşluğu alıyorum. Bakalım ne kadar bir boşluğumuz var. İçe doğru giden bir kısım var mı? Hep beraber görelim. Fazla bir boşluk yok gibi. Çünkü çok güçlü değil. Şu yukarıların boşluğuna bakalım bakayım. Mağaram burası gerçekten. Oo, içe doğru bayağı bir boşluk var. Şu kısımda arkadaşlar, insan figürünün olduğu kısımda. Zaten şuradan da belli. Hemen şu alt kısımdan da yukarı doğru sinyali nasıl görecek merak ediyorum. Hemen şu alt kısımdan da alan taramamla bakalım bizi hangi noktaya götürecek. Şuradan da bir aktif edelim bakalım. Yine boşluktan altın ve değerliyi aldım. Evet. Yine yukarıyı gösterdi. Yukarısı da bayağı engebeli arazi. Çıkarken terazisini kaçırabiliyorum alan taramanın. Ama şu an durup bir daha sinyalini kontrol edeceğim. Evet. Tarama şeklinde sinyali döndü. Bir daha tarama şeklinde döndü. Şu tarafı gösteriyor. Bakalım burada ne gösterecek. Evet, o yönü gösterdi. Bir iki adım daha çıkalım bakalım. Evet. Burada sinyali yakaladı. Hop, biraz daha yukarı. Aynen. Burada sinyalimizi yakaladı. Hemen dedektörümü alıp oranın sinyal durumuna bakmak istiyorum. Dedektörümün kurulmasını bekliyorum. Bakalım alan taramanın yakalamış olduğu sinyali dedektörümde yakalayacak mı?
Evet. Burası bayağı güçlü sinyaller veren bir nokta. Evet. Değerli de var arkadaşlar. Sinyalimiz de var. Şöyle. Evet, burada sinyalimiz var. Ne yapıyoruz? Hemen pointerle buranın kontrollerini sağlayalım. Bakalım. Sinyal aldığımız nokta. Bakın. Şuranın iç kısmında bir boşluk mevcut. Bu kayada da bir boşluk mevcut. Ne yapıyoruz? Çekicimizi, keskimizi alıyoruz ve burada çalışmalarımıza başlıyoruz. Şu dedektörümüzü alalım. Hoppa. Çekiç. Levye. Şöyle yukarı bir çıkalım. Hoppa. Malzememizi koyalım. Ve buranın çalışmalarını başlayalım. Şu bakın. Bak. Buradaki boşluk sesi. Şurada.
Şu noktada bir boşluk mevcut. Bakın şu noktada. Evet, burada bir boşluk mevcut. Bakalım. Açalım bakalım ne çıkacak. Hadi bismillah. Eldivenlerimizi giyelim. Şu çıkan taşlarımızı düşürmeden şuraya koyalım bakalım.
Oo. Evet. Uf, elimi iyi vurdum ya. Pointerle bir kontrollerimizi sağlayalım bakayım. Oh. Oo. Oo. Bak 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 neler çıktı bak. Bak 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 bak. Aman Allah'ım. Bu ne güzellik. Bu ne güzellik. Oo, süper.
Oo. Hazreti İsa figüründen bir anahtar, kapı anahtarı. Evet. Bu neymiş? Üç gözlü. Ortasında değerli taşlar olan üç gözlü. Ne bu? Toka mı? Kolye mi? Ne bu? Harika. Of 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 of. Başka ne var? Oo. Oo. Yüzükler var. İki tane de yüzük. Başka ne var? Başka bir şey yok mu? Başka bir şey yok sanırım. Evet. Yine harika bir kasa, yine harika eserler arkadaşlar. Yine muhteşem bir nokta ve nokta atışı, alan tarama ve dedektör aracılığıyla nokta atışı bir kasa. Kasa keşfettik ve açtık. Süper, harika ötesi parçalarımız. İki tane yüzük, bir tane Hazreti İsa figüründe kapı anahtarı, büyük ihtimalle buraya ait bir anahtar. Şöyle göstereyim. Evet. Aynen. Buraya ait gibi duruyor. Evet. Şunda da 3 tane değerli altın var. Tam olarak ne olduğunu kestiremedim. Lütfen bilgisi olanlar yorumlarda belirtirse sevinirim.
Harika parçalar, harika eserler, harika bir kasa, harika bir keşif. Arkadaşlar yine harika bir noktadan harika şeyler çıkardık. İnanılmaz mutluyum, inanılmaz gururluyum. Ne diyoruz arkadaşlar? Toprağın altındakilerini gün yüzüne çıkarabilmek için bizi takipte kalın. Lütfen ama lütfen rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Parçalar hakkında da yorum atmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki macerada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Selametle.